Bu süreçte aileler ne zaman uzmana başvurmalılar? Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunda özellikle nörogelişimsel bir bozukluk olduğu için ailelerin destek alması kesinlikle şart. Az önce bahsettiğim gibi dikkat eksikliğinde süreç biraz görünmese de hiperaktivite de hemen görünebiliyor. Bu nedenle çocuğunuza ah bir dikkat etse aslında olacak, ah şunu da yapsa, canı istese yapacak gibi söylemleriniz varsa ve de çocuk eğitim öğretim hayatına başladığı andan itibaren bir farklılık hissediyorsanız, bir yaşıtlarından gerilik hissediyorsanız mutlaka bir uzmana başvurmanızı tavsiye ederiz. Bu süreçte çocuk ne kadar erken fark edilir, ne kadar erken müdahale edilirse çocuğun eğitim öğretim hayatı o kadar olumlu etkilenir. Çünkü çocuktaki başarı motivasyonunun düşmesi çocuktaki bir sonraki adıma geçmesini engelleyen bir basamaktır. Özellikle ilkokul döneminde ve anaokul döneminde yapılan müdahaleler çok hızlı sonuç verebilmekte. Ancak ergenlik döneminden itibaren çocukta bu müdahalelerin fayda sağlaması yüzde on beş oranına kadar düşmektedir.